Merhaba.
J'écris des chansons, je ne les chante pas.
Bugün birlikte bu makyajı yaparken, daha doğrusu Victoria's Secret Angel makyajını yapmaya çalıştım. Olmuş mu tam emin değilim. Benzedi bir tık. iki bin yirmi beş defilesi hakkında birazcık sohbet etmek istiyorum ve kendi hayatım hakkında da birazcık sohbet etmek istiyorum. Onların da giydiği gibi böyle bir sabahlık giydim. Şu an mutfaktayım çünkü en güzel buradan ışık geliyor. O yüzden burada çekiyorum. O yüzden yanıma da makyaj malzemelerimi aldım. Bu annemin telefonu bu arada. Videolarımın hepsini izliyor. Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Şimdi ne yapmaya çalışacağımı size göstereceğim ama ben bunu nasıl yapacağım gerçekten bilmiyorum. Bir saniye. Oha, ben bunu nasıl yapayım? Frida, Frida'yı da çok seviyorum. Neden artık podyumlara çıkmıyor bilmiyorum. Frida lütfen geri gel. Ya podyumlara çıkıyordur da Victoria's Secret Fashion Show'larda çıkmıyor. Tabii ki önce cildimi hazırlayacağım ki makyaj cildime çok daha güzel bir şekilde oturabilsin. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Şu an yüzümde hiçbir şey yok. Sadece rimel sürdüm, bir de kaşlarımı sabitledim. Bu seneyi beğendim mi? Onu birazcık konuşmak istiyorum sizinle. Bu seneyi açıkçası beğendim. Özellikle geçen sene iki bin yirmi dörde göre çok çok daha iyiydi. Ben canlı bir şekilde izlemedim. Çünkü saat gece ikide başlıyordu. Zaten ilk başta hep röportajlar oluyor. Şovun başlaması üçü falan bulmuştur. dörtte bitmiştir. Ertesi günde Cuma'ydı, okulum vardı. O sebeple izlemedim. Cuma evden gelince anında açtım. Çok seviyorum bunu. Kokusu portakal suyu gibi, o kadar güzel ki ben bunu herkese öneririm. Benim cildim aşırı hassas. Her şeye kızarıyor, her şeye tepki veriyor. Ama bununla hiçbir problem yaşamadım. O yüzden öneririm. Şimdi şöyle on üzerinden bir puan verecek olursam yedi veririm. Bazı sıkıntıları vardı. Tabii ki eskisi gibi değil. Ve bence eskisi gibi de hiçbir zaman olamayacak gibi geliyor bana. Neden? Bilerek mi yapıyorlar bilmiyorum. O prime dönemlerdi ve bitti artık, geride kaldı. Ve şöyle bir şey de var. Victoria's Secret'ın o dönemleri, yani direkt bütün dünya genelindeki o dönemde çok abartılıydı. İşte King Kylie dönemi, aşırı farlar, aşırı kaşlarınızı böyle şuralarını çerçeveleyip concealer'la falan çok ağır makyajlar yapılıyordu. Şu anda dünyadaki çoğu insan Clean Girl tarzını biraz daha benimsediği için normal olarak Fashion Show'da zamana göre uyum sağlayıp birazcık daha abartıdan kaçıyor. Bu bazı kullanacağım. Çok ışıltılı, çok güzel. Huda Beauty'nin bu concealer'ını kullanacağım. İlk önce problemlerinden bahsetmek istiyorum. Ardından da beğendiğim yerlerinden bahsetmek istiyorum. İzlerken çok keyif almama rağmen özellikle Twice'ın olduğu bölüm çok kötüydü. Yani gerçekten samimi söylüyorum. Aşırı iğrençti bence. Ben Twice'a bu arada kötü bir duygu beslemiyorum. Yani ben Twice'ı eskiden bayağı bir sene önce dinliyordum falan. Hatta Twice'ın geleceğini duyunca çok heyecanlandım. Acaba nasıl bir şey yapacaklar falan diye. Çok mutlu oldum. Ama sonra bilmiyorum girdiler ve Pink kısmı diyeyim direkt bence kötüydü. Ve Pink'te oynattıkları, daha doğrusu yürüttükleri insanların yürüyüşlerini de çoğunun beğenmedim. Yani hele şu iki kız, şuraya koyacağım. Bu iki kız aşırı güzel yürüdü ve aşırı güzellerdi ama verilen bu kıyafetler neydi? Çocuk çizgi filmi gibi bir şeydi. Çok kötüydü. Hatta oraları atlayacaktık annemle. Biz annemle birlikte izledik ve şunu fark ettik. Annem fark etti daha doğrusu. Bu sene galiba moda üst üste bir şeyler giymek. Sürekli bir sütyenin üstüne öbür sütyeni veya bir sütyenin üstüne bikini giyildiğini vesaire gördük şovda. Yani üst üste iki tane parça giymek bence bu sene moda. Şeyi de beğenmedim. Adını bilmiyorum. Galiba Missy gibi bir adı var. En sonlarda doğru herkes sahneye bütün mankenler gelmeden önce çıkan kişi böyle garip kabaydı. Başka bir markanın defilesinde olsa veya kendi konserinde olsa evet belki güzel bir sahne performansı ama Victoria's Secret Fashion Show'a yakışıyor mu? Hayır, yakışmıyor. Onları açıkçası beğenmedim ama kıyafetlerin kombinlerini genel olarak beğendim. Bir de yürütülen bazı kadınların yürümesi de çok kötüydü. Yürüyüş çok kötüydü gerçekten. Sokaktan bir insan gibi yürüyorlardı ama bazıları aşırı güzeldi. Geneli güzeldi. Bazıları kötüydü. Büyük beden, kısa boylu, her ülkeden insanların olması bence çok güzel bir şey. Hani insanlar diyor ya onlar ulaşılmaz, zayıf olmalılar. Bence öyle değil. Zaten yürütülen kimse yani çirkin demek istemiyorum ama toplumun beğenmeyeceği standartlarda olan insanlar değil. Kiloluysa da yüz yirmi yüz otuz kilo olan kadınlar da vardı belki de, belki daha fazla. Ama onlar aşırı güzeldi. Onların da auraları çok güzeldi, yürüyüşleri. Şimdi kapatıcı sürelim. Makyajlarda şöyle bir şey fark ettim. Göz altları çok açık renkli. Yüzde, yüzünün diğer kısımlarına göre. O yüzden ben de yüzüme göre açık renkli olan bir kapatıcıyı kullanacağım. L'Oreal Infallible'ın bu üç yüz yirmi iki numarası bana bir tık açık geliyor açıkçası. Genel olarak bu kapatıcıyı seviyor muyum? Yani seviyorum ama benim cildim kuru. O yüzden bir tık anlaşamıyorum. Neyse ben devam ediyorum konuşmaya. Şimdi beğendiğim kısımlara gelmek istiyorum.
Madison Beer'ın sahnesini beğendim. Daha güzel olabilirdi ama yine de beğendim. Özellikle o kırmızı kısım. Bakın. Oradaki kadın Latin galiba. Latin bir kadın vardı, şarkıcı ve aşırı iyiydi. O kısma ben bayıldım. Barbara Palvin'e bayıldım. Aşırı güzeldi Barbara Palvin. Candice, Irina, Adriana çok güzeldi. Alex konseni, Emrata çok güzeldi. Ve girişte hamile bir kadına açılış yapmaları aşırı güzeldi ya. Bayıldım. Zaten ben o hamile kadını çok seviyorum. Uzun süredir takip ediyorum da. Bence Lila Moss çok tatlı, çok güzel bir kız. Fark ettiğim kadarıyla böyle çok aşırı sıcak olmayan soğuk alt tonlu bir kontür var. Ben de Makeup by Mario'nun bu şeyini kullanacağım. Light medium rengi bu. Bunu çok gösterdim videolarımda galiba ama şu an en uyan bu temamıza. Keşke saçımı toplasa mıydım? Ama yani saçımı toplamak olmaz. Saçımı birazcık onlarınki gibi yapmaya çalıştım ama bozuldu. Neyse, çok önemli değil. Şimdi ben sevdiğim yanlarını konuşmaya devam edeyim. Ay. Genel olarak kıyafetleri, yürüyüşleri beğendim yani. Beğenmedim diyemem. Güzeldi bence. Ha, özellikle şeyi çok beğendim. Edit gibi bir şey yapmışlardı. Özellikle başta. Şu an buraya koyacağım. O kısma bayıldım. Özenilmiş duruyordu. O yüzden çok güzeldi. Bir şey söyleyeceğim. Bence Victoria's Secret Fashion Show'a Şevval Şahin çıksa çok iyi olur. Kahve makinesi arada böyle kendi kendine sesler yapıyor da kusura bakmayın. Burun kontürü yapacağım biraz. Çok yapmayacağım. Ama yapacağım biraz. Şöyle minik bir fırçayla ilk önce çizeceğim. Sonrasında dağıtacağım. Yeterince konuştum bence Victoria's Secret hakkında. Birazcık da kendi hayatım hakkında sizinle biraz sohbet etmek istiyorum. Yaklaşık iki aydır video atmıyorum. Daha doğrusu atamıyorum. Çünkü gerçekten yani enerjim kalmıyor o konulara. Yavaş yavaş şimdi toparlıyorum. Artık geri atmaya başlayacağım. Çünkü bu benim hayalim ve çok sevdiğim bir hobim aslında. YouTube gerçekten çok fazla zaman alan bir şey. Onu çekmesi, çekmeye hazırlanması, ışığını, şeyini ayarlaması, çektin bitti. Editini yapıyorsun, editi bitti, kapağını yapıyorsun, başlığını yazıyorsun, açıklamasını yazıyorsun, yüklemesi ayrı bir konu. Ondan sonra ve YouTube şöyle ki maalesef diğer platformlara göre YouTube'dan e, nasıl desem izlenme almak veya like almak, abone almak çok daha zor. Mesela öbür şöyle kaydırmalı platformlarda kişilerin keşfetine düşmemiz çok basit. Ama YouTube'da keşfetine düşse bile ona özellikle tıklayıp açıp izleyip sonra da beğenmesi gerekiyor.
O yüzden emeğinin karşılığını da almak da zor. Yani mesela diğer platformlardansa YouTube'a daha çok vakit harcıyorum. Daha çok zaman gidiyor ama geri dönüşte daha az alıyorum. Bu da beni birazcık şey yaptı. Hem ödevlerimden, derslerimden de bir tık kafamı kaldıramadım. Okuldan eve geliyorum ve hiçbir şey yapamıyorum, yatıyorum. Geriye sadece hafta sonu kalıyor. Hafta sonu çeksem ödevlerden vakit bulamıyorum editleyecek zaman. Ama şimdi toparlayacağım artık. Birazcık kafamda kurdum nasıl onları sürdüreceğimi. Ve ben burayı çok seviyorum. Buraya video hazırlamayı, editlemeyi de çok seviyorum. Dediğim gibi bu benim için bir hobi. O yüzden birazcık bir ara vermiştim ama hala şimdi devam ediyorum. Ben bu arada kontür yapmayı hiç beceremiyorum ya. Şu an sallamasyon yapacağım. Ay kötü yapmışsın, ay şöyle olmamış, böyle olmamış demeyin. Bilmiyorum zaten. Elimden geleni yapıyorum. Özellikle de bir haftalık ara tatilde de koca bir vlog çekmeyi düşünüyorum. Bence çok eğlenceli olur. İzlemesi de, çekmesi de. Sizce pudra kullansam mı? Kullanayım mı bilmiyorum. Bir düşüneceğim, bir düşünüyorum şu an. Çok az kullanabilirim. İnşallah pişman olmam. Bu da Huda'nın Pound Cake rengi. Bunu yani ben ne zaman aldım? Bir buçuk sene oldu ve hala dop dolu. Bakın. Dop dolu. Yani bence bu bitmeyecek. Bir de bir Sephora'dan çekiliyor dediler ama hala çekilmedi galiba. Ben olayı anlamadım. Reklam için mi yaptılar, P R için mi? Ama çekilmesinin sebebi Huda Müslüman ve e, Sephora'da Filistin'e sanırım destek veriyormuş. Çok o konuları Sephora konusunda araştırmadım. O yüzden kesin bir şey söyleyemeyeceğim şimdi. Ama sebebinin Filistin olduğunu biliyorum. Eğer böyleyse de ben zaten Huda'nın direkt karakterini de, ürünlerini de, markasını da, her şeyini çok seviyorum. Duruşuna da gerçekten helal olsun. Bunu kapatması niye bu kadar zor? Ay şu an çok beğendim makyajımı. Bakın. Bence çok güzel. Neyse devam ediyorum. Belki biliyorsunuzdur. Victoria's Secret Angel'larının senelerce makyajlığını yapan bir kadın diyor ki ben kızlara kırmızı allık kullanıyordum. Kırmızı allığı dağıtınca çok güzel bir pembelik, çok doğal ve ciltte bütünleşen bir renk oluyor. O yüzden hangisini kullansam bilemedim şimdi. Ama Victoria's Secret makyajı yapıyorum. O yüzden kırmızıyı kullanmaya karar verdim. Bu da Milk'in Flip rengi. Bunu da çok sevdiğim bir allık ve gerçekten kadına katılıyorum. Kırmızı allıklar bence ciltte çok çok daha güzel bütünleşiyor. Bir tık şuralara indirmiş gibi gördüm o fotoğraflardan. Ben de öyle yapacağım. Normalde çok oralara ben indirmiyorum. Ay çok oldu. Maskita'nın bu fırçasını kullanacağım. Mükemmel bir fırça. İki tarafı var ve çok kullanışlı. Ben şimdi bu daha şey tarafını, tok tarafını kullanacağım. Üste doğru dağıtıyorum bu şekilde. Yüzümü aşağı doğru göstermesin, daha çekik göstersin diye. Gerçekten kırmızı allık çok ayrı bir şey. Çok güzel. Çok sürdüm ya. Neyse toparlıyoruz. Sıkıntı değil.
Birazcık yüzümle bütünleşmesi için allığı ben hafif böyle göz üstüme de fırçada kalanı bir de çeneme uyguluyorum. Bence çok güzel bir hava katıyor. Bu böyle bir tık size rengini göstereyim. E, Flormar'ın Style Matic Eyeliner kalemi. Şöyle bir tık morumsu bir renkte. Benim gözlerim kahverengi olduğu için bunları çok daha güzel böyle öne çıkarabilir. O yüzden bunu birazcık uygulamak istiyorum. Bir de birazcık siyah yapacağım. Pınarlarıma da beyaz highlighter yapacağım üstüne falan. Bence çok güzel oldu bakın. Bu da annemin bu arada. Benim değil. Ama bir şey olmaz. Nars'ın bu bronzerını Laguna sıfır iki. Bunu göz kapaklarıma uygulayacağım farmışçasına. Bir de Halloween çok yaklaştı. Benim Halloween için aslında çok güzel bir içerik fikrim vardı. Böyle süslenip hazırlanıp garip garip makyajlar yapıp Halloween'le alakalı bir cupcake yapmak istiyordum. Ama yapabilecek miyim emin değilim çünkü kostüm galiba yetişmeyecek. Şuralara uyguluyorum. Ben günlük makyajımı da buna çok benzer yapıyorum. Yani arada belki bir iki fark vardır. Aşırı benziyor benim zaten normal hayatımda yaptığım makyaj da buna. Kiko'nun bu Lasting Mouse eyeshadow'larından sıfır sekiz rengini kullanacağım. Bu böyle soğuk gri. Onlarda da böyle soğuk renkler gözlemlemiştim. O yüzden bunu da uyguluyoruz. Benim Halloween'de aslında olmayı planladığım şey e, Winx'ten Flora'ydı. Aslında bana hangi Winx perisisin diye sorarsanız ben Stella'yım ama saçlarımın rengi Flora'yı yapmaya daha müsait. Şimdi Stella'yı yapmaya kalksam bir de sarı renkli peruk almam gerekecek. O yüzden Flora'yı seçtim. Alamazsam da sadece yüzüme güzel bir makyaj yaparım. Böyle işte ceylan, geyik tarzı bir makyaj yaparım ve yine cupcake'leri yaparım belki. Elimden gelirse çok istiyorum. Yılbaşı için mükemmel fikirlerim var. Aralık ayı ve ocağın ilk haftası çok güzel bence videolar atacağım. İnşallah çekebilirsem. Highlighter olarak üç seçeneğim var. Dior, Rare Beauty ve Charlotte Tilbury. Ama ben galiba Rare Beauty kullanacağım yanaklarıma ve yüzüme. Bunu e, far olarak kullanacağım. Çünkü Rare Beauty daha soğuk ve pembe alt tonlu. Benim de fotoğraflarda gözlemlediğim o şekildeydi. O yüzden bunu kullanacağım şimdi. Ben highlighterlarımı böyle likit highlighterları bununla dağıtmayı çok seviyorum. Bir de neyle? Bir saniye. Şunun şurasıyla da dağıtmayı çok seviyorum. Bugün bununla yapacağım. Fırçayla daha profesyonel olsun video çekiyorum. Highlighter'ımı da sürdüm. Şimdi birazcık da Dior'dan süreceğim. Bu highlighter paleti, yüz paleti diye de geçiyor. Hangi rengi? Bu sıfır sıfır rengi Glitz rengi. Ben geçen sene ikinci YouTube videomdu hatırlıyorum. Ee, şey Vision Board videosu çekmiştim iki bin yirmi beş senesi için ama ben onu kaldırdım. Yeterince beğenmediğim için. Yine bu sene de bir Vision Board videosu çekeceğim. Yılbaşından önce aralığın birinci veya ikinci haftasında paylaşırım diye tahmin ediyorum. Geçen seneki videomdan kesitleri koyarım. Hangileri oldu Vision Board'umda, hangilerini yaşadım ve bu seneki Vision Board'umu birlikte yaparız. Şu an var ya parıl parıl parlıyorum gerçekten. Dudağımı da yapacağım ve bitecek. Onlarda gördüğüm kadarıyla soğuk kahve kullanıyorlar. Kalem olarak içine de açık pembe bir gloss sürüyorlar. Ben bende tam soğuk kahve bir kalem yok ama soğuk kahveye yakın şöyle bir renk var. Bunu kullanacağım. İçine de açık pembe bir gloss süreceğim. Ve bitireceğim ay. Bir de şunu da fark ettim. Dudaklarını sanki oldukları, olduğundan daha açık ve soğuk renkte gösteriyorlardı.
Benim de bakın bu kalem gerçek dudak rengime göre içeriğine bakabilirsiniz. Dışına sürdüm. Daha açık.
İçine de bu annemin bu arada Golden Rose'un böyle matte lipstick crayon diye bir, bir şeyi var. Bunun e, rengi de on beş. Bundan çok hafif pıt pıt yapacağım. Bu concealer gibi aşırı açık renkli. Hiç şu ana kadar kullanmamıştım çok açık renkli olduğu için. Şu anda nasip oldu. Bir tık fazla mı oldu? Bunu sürelim ya. Ya da şey de sürebilirim. Fenty. Fenty'yi süreceğim bunu. Bu Fenty Heat'in Fussy rengi. Simsiz. Ben böyle simsiz ve pembe glossları çok seviyorum. Bu da çok şişiriyor bayağı. Bence makyaj aşırı fazla olmasa da elimdeki imkanlara göre çok güzel oldu ve hafif de olsa benzedi. Sizi de çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız da çok sevinirim. Bay bay.